K K'ya yönelik yurt içi ve yurt dışı operasyonlarda ölü, yaralı, yakalama olarak örgütün kaybı dokuz bin beş yüzü buldu. Bunların arasında örgütün eli kanlı birçok elebaşı da yer alıyor. Aynı şekilde bölücü örgütün yapılanmasına yönelik operasyonlarda kırk bini aşkın gözaltı, on bin beş yüzün üzerinde de tutuklama var. Buradan tüm vatandaşlarıma da sesleniyorum. Anayasamızın yüz dördüncü maddesine göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başı olarak P K K'sıyla, D A Ş'ıyla, FETÖ'süyle, D H K P C'siyle ve tüm diğerleriyle adı, söylemi, yöntemi ne olursa olsun tüm terör örgütlerine karşı milli bir seferberlik ilan ediyorum. Gün çekişme günü, çatışma günü, husumet günü, eski defterleri karıştırma günü değildir. Eğer birliğimizi, beraberliğimizi güçlendirmez, bu saldırıların karşısında çelik gibi bir iradeyle, tam bir kararlılıkla durmazsak hiçbirimiz yarınlarımıza güvenle bakamayız. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliklerine tehdit oluşturan her terörist seksen milyonun tamamının düşmanıdır ve ona göre de muamele görecektir. İşte bu anlayışla şimdi de buradan tüm güvenlik güçlerimize sesleniyorum. Terör örgütlerinin faaliyetlerine karşı devletiniz de milletimiz de sizin yanınızdadır, arkanızdadır. Yetkilerinizi sonuna kadar kullanmaktan asla çekinmeyin. Bundan sonra dağdaki teröriste de, şehirdeki teröriste de, onları destekleyen hiç kimseye bir an bile huzur yok, rahat yok. Bu böyle bilinir.